Şuna
Neremi boyatacağım daha? Ha?
İçini.
İçini dışını da boyatak. Bamiye büyümüş mü? Bak bamiye büyümüş mü? Ha? Bamiye büyümüş mü?
Ee,
Aha. Aa, büyümemiş. Büyümediği için de sen bol bol yemek ye.
Yeah.
O tabağın hepsini bitireceğim.
Oo, o zaman sen var ya koca adam olursun.
Evet, gözlüklü manyak.
Koca adam olur değil mi?
Evet.
Bunu da çek videoya.
Bakın yanımda kardeşim var.
Videoya çek.
Tamam, çekiyorum.
Bunu çek. Biliyorum. Hı? Benim oğlum bir tane. <laughs> Değil mi oğlum?
Evet.
Hani bamiye de büyük küçücük olmuş senin. Bamiyeni çalıştıramıyorsun. Hı. Gece de böyle yatıyor de. Değil mi? Gece de böyle yatıyor değil mi oğlum?
Evet. Boy boy ye. Boy boy ye.
Bol bol yiyeceksin, büyüyeceksin. Çiçeğini büyüteceksin. Vum deyip uçacaksın. Ondan sonra da böyle. Ama dikkat et, pestilin çıkmasın. Tamam? Ay, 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 ay.
Ay.
Bıktık o sandık. Bu hayatta derdimiz bitmiyor. Bitmiyor.
Bitiyor.
Ne bitiyor?
Hayat.
Ben yoruldum hayat. Ama biz yorulmadık. Biz bak hedefimiz pizza. Oraya mı oturmak istiyorsun? Al otur. Hedefimiz ne? Ocak yanmıyor merak etme. Hedefimiz ne şimdi?
Hayat.
Hayır. Hayat değil. Hedefimiz şimdi yani güzel bir yemek yiyeceğiz. Kolamızı da aldık, pizzamızı da.
Ama iki tane koy almamız gerek.
İki tane mi alalım? E tamam alalım. Sarı almamışlar mı?
Siyah.
Ahmet, Yaşar. Neden sarı kola almadınız? İnsan bir siyah alıyorsa sarı da alacak. Hadi bakayım. Soda da alın tabii ki bu arada. Yiye yiye büyüye bu tezgahları bıraktı.